Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 6. bölümünü çekiyoruz. İyi pizza güzel pizzanın büyük bir ihtimalle. Hadi başlayalım. 120. gündeyim. Doktor Fiyat adı nereden geliyor? İş sorunlarımız çözümler ondan da. Bugünü o zamanla geri dönüyorum. Çünkü 4. 5. bölümde buraları yaptık zaten. Yani hemen yapıyorum o saate kadar, ondan sonra açıyorum. Yani dünyanın buralarındaydık. Açtım. Şu an çok yanlış bir şey yapmış olabilirim. Neyse. Teşekkürler. Biri gelecek mi? Yok. Gelmedi. Bugün bana sıra oldu. Karşıya olmadı. Çok güzel. Hemen girdim. Bonfire Festivali bitmek üzere olduğu için çok üzgünüm. Kendimi daha iyi hissetmem için hululi tavuklu pizza alabilir miyim? Ama buğday hamurundan olsun. Ne? Peynirli tavuklu, ananas sarımsaklı bir pizza istiyorum. Tam buğdaylı lütfen. Tamam. Şimdi tavuklu. Başka? Ananaslı, sarımsaklı. Tamam. Çıtayı yükseltmenin tam zamanı geldi. Yani zamanı geldi. Peynirli tarafta yeşil sos ve sucuk. Avokadolu tarafta kırmızı sos ve pastırma. Ne? Peynirli tarafa pepperoni ve pesto. Avokadolu kırmızı sos ve pastırma. İki tarafı da peynir istiyorum, ben onu anlayamadım. Neyse. <gasps> Allah'ım ya. Ben niye bu kadar... Ay, geç şuraya.
Sucuk pestolu muydu? Pepperoni. Pepperoni ve pesto. Avokado ve şeyde bu tarafa hemen iki kere fırından geçiriyorum. Bu 8 yok. 11. gün olarak geçiyor. Normalde 12. gün mü ne olması lazım? Yani. Aynen 12. gün, 11. gün diye geçiyor. Ama normalde 12. gün değil. Ne? Ne? Aa. İki kere yapmadım değil mi? Tamam, sorun yok kanka. Hem iki kere bitirmiştim. Hem pastırma koyma. Ay. Hem pastırma koymadım. 8 dilime bölüyor. Nasıl böleceğim? 8 dilim olmak zorunda değil değil mi? 8 nasıl kesiliyor? Ben hemen bakıp geliyorum. Şimdi anladım. Bir tarafına sos koymuyoruz. İki kere fırından geçiriliyor. 8 dilime bölünüyor. Yani şöyle bölüyorlardı gördüğümde. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne? Tekrar yapacağım. Evet, anladım. Yani inşallah anladım. Bir daha başarısız olmak istemiyorum.
Şimdi bir artı yapıyoruz. Ya ben nasıl yapacağım bunu? Bakmam lazım. Bir şey söyleyeceğim. Az önce açmayı unuttum. 8'e bir şekilde böldüm. Çarpı ondan sonra artı yaptım. Bölündü. Beğendim. Ay beğendim. Verdim beğendi. Şimdi 3 margarita istedi birisi. Üçüncü müşteri 3 margarita. Çok tesadüf olmalı. Ne? Ne? Bakıyorum hemen. Neyse artık anlamadım ne olduğunu. Margarita fesleğenli pizza. Değil mi? Özel bir şey söylemiş mi? Valla vermem elmas falan. Ayrıl derim, bir gün daha oynarım daha iyi. 4 elmas verdim, bir de bunun üstüne 8 elmas yok. Allah Allah. Sen şeyin var sanki. Her şeyini yapıyorum. Allah'ını seviyorsan biraz gül ya. Ya git hadi. Ayrıl ya. Ben bir gün oynayayım. Ondan sonra yapayım. Hakkında yok astarlar.
Neyse ya. Otomatik orada sayı ne çıkıyorsa onu kesiyordu ama yine böyle buğday hamuru falan filan mı dedi acaba? Oradan mı ben kaybettim? Bilemedim. Neyse ya işte geçtik.
Buyur. Bir margarita pizza bile çok fazla gelirmiş. Bunlar hayırdır ya, suratları asık asık.
Yepyeni bir hayırlı olsun lütfen. Kat ve fesleğen. Margarita pizza bile çok fazla gelirmiş. Fesleğenli deneyeceğim. Bakalım bunu kabul edecek mi? Gelirmiş. Ben unutmuşum. Bir de bunu deneyeceğim ama elmas melmas bırakmadı bende. Bir margarita, iki margarita, üç margarita. Ne istiyor? Şimdi hamur, peynir. Bazı yemek tariflerine baktım. Fesleğen bir de böyle deneyeceğim. Umarım olur ya. Bir de acele ettikçe video çekmek için daha da çok yanlış yaptım ya. İnşallah olur. Hiç ümidim yok ama. Margarita kuralı.
Bu arada nereden video izlediğimi gördünüz galiba. Her şey gibi olmasın da sadece yani baktım. Şey iyi pizza, güzel pizza Plumbup'ta size de gösterdim işte onları. Plumbup'ta hemen gitmiş. Kız yaptı. Bir de sossuz yaptı. Hadi yapalım bakalım. Bu arada biraz daha şu biri gelene kadar şuraya yapalım da. Hayatınıza biraz lezzet mi katmak istiyorsunuz? O zaman BVP'den şaşmayın. Jalapenolar kapış kapış gidiyor. O yüzden sıcakken kaçırmayın ve bize güvenin. Onlar her zaman ateşlidir. Ya yürü git. Benim de var, benim de var, benim de var, benim de var. Benim de var, benim de var, benim de var, benim de. Şimdi 3 tane tuzlu denizci. Tamam. Mısırlı soğanlı tamam. Vegan no. Vegan yapmam.
Tekrar merhaba. Biraz sohbet etmek ister misin? Tamam. Ah evet, işler iyileşiyor mu? Tam olarak değil. Evet, burada aynı. Burada da aynı. BVP benim iş bölgemi neredeyse tamamen tekeline aldığından beri son zamanlarda zor dönemlerden geçiyorsun. İşler nasıl? Para biriktirmek için fazla mesai yapıyorum.